Ve büyük devletlerin istihbarat örgütlerinin terör örgütlerini bazı ülkelerin ekonomik gelişmesini sekteye uğratmak için kullanıyor olması çok önemli bir problem. Ama bunun çözümü de var. Bölgesel işbirliği. Biz yakın zaman önce Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde bir işbirliğini, özellikle de bu coğrafyada, Orta Asya'da yeni ekonomik, ticari bağlantıları konuştuk. Bugün bu kez Türkmenistan'da bir ekonomik işbirliği toplantısı ve daha geniş katılımlı bir toplantıya şahit olduk. Burada eğer katılımcı devletler, üyeler işbirliğini teröre karşı da artırabilirlerse kendilerini en azından koruyabileceklerdir. Yoksa bu terör örgütleri proje örgütler olarak sadece bir ülkede siyasal istikrarsızlık yaratmak için değil, ekonomik gelişmelere de ket vurmak için kullanılmaktadır. Bunu artık biz tecrübe ettik. Orta Doğu'da da yaşıyoruz. Bugün bakın yanı başımızda terör örgütüne emanet edilmiş bir terör örgütü varlığı var. Batı basınına da konu oluyor bunlar. Terör örgütü YPG, terör örgütü DAEŞ'lıları 8.000 dolara ya da şu kadar paraya serbest bırakıyor diye. Yani bir terör örgütüne bir terör örgütü nasıl emanet edilir? Bunların yarın bizim coğrafyamıza ihraç edileceğini ya da değişik ülkelere ihraç edileceğinden hiç kuşkumuz olmasın. Daha doğrusu ihraç edilmeye çalışılacağını bilelim. Fakat bunun tabii tedbirleri, önlemleri alınacaktır. Her devlet nezdinde eğer bu bölge devletleri kendi aralarında sadece ekonomik işbirliği değil, teröre karşı da bir ortak işbirliği geliştirirlerse bence bundan son derece karlı çıkacaklardır. Yani bir terörden bahsediyoruz ama ekonomik olarak da bu işbirliği karlı çıkaracaktır bu devletlerin.
Sayın Tayiz, çok teşekkür ediyoruz yaptığınız değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olunuz efendim. Gazeteci Sayın Kurtuluş Tayiz'in yayın konuğumuzu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkmenistan'da düzenlenen zirvede verdiği mesajlara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Özellikle terörle mücadelede işbirliğine değindi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kurtuluş Tayiz'de Erdoğan'ın değerlendirmelerine ilişkin kendi fikirlerini TRT Haber ekranlarında bizlerle paylaştı.